Gençler, polinomlarda bölme işlemi iki dersine hoş geldiniz. Burası biraz zor. Px eşittir x üzeri dört artı iki, qx eşittir x kare eksi iki, x eksi bir polinom veriliyor. Px polinomun qx ile bölümünden elde edilen bölüme kalan polinom bulunuz. Bakın, x üzeri dört artı iki bölü x kare eksi iki x eksi bir. Şimdi ilk hedef neydi? X üzeri dördü bulmak. En büyük dereceli terim neyse onu bulmak. İlk önce onu bulmam için x üzeri dördü bulmam için x kareyi neyle çarpmam lazım? X kare ile. Bakın, x kare ile x kareyi çarptım. X üzeri dört. Daha bitmedi. Eksi iki x ile x kareyi şurada çarpalım. Eksi iki x ile x kareyi çarparsam eksi iki x küp. Çünkü tabanlar aynıysa üstler toplanır. Onu da yazdım. Eksi iki x küp. Sonra x kare ile eksi biri çarptım. Eksi x kare. Gençler, ne yapıyorduk? Hemen işaret değiştiriyorduk. Eksi, artı, artı. Artı x üzeri dört eksi iki x üzeri dördü götürüyor. Burada artı iki x küp var büyük olarak. Sonra artı x kare var. Sonra yukarıda da ne var? Artı iki var. Şimdi en büyük hedef ne? iki x küpü bulmak. Şimdi x küpü bulmam için x kareyi x ile çarpmam lazım. ikiyi de bulmam için iki ile çarpmam lazım. Çarpalım. iki x ile x kareyi çarptım. iki x küp. iki x ile eksi iki x'i çarptım. Eksi dört x kare. Artı iki x ile eksi biri çarptım. Eksi iki x. Şimdi ne yapıyorduk gençlik? İşaret değiştiriyorduk. Onu yapalım. Artıyı da eksi yaptım. Eksiydi. Artı yaptım. Eksiydi. Artı yaptım. Artı iki x küp eksi iki x küpü götürür. Artı dört x kare. X kare daha beş x kare. Şurada artı iki x var. Yukarıda artı iki var. Şimdi hedefte ne var? beş x kareyi bulmak var. X kare olduğuna göre ne ile çarpacağım? beş ile. beş ile x kareyi çarptım. beş x kare. Artı beş ile eksi iki x'i çarptım. Eksi on x. beş ile eksi biri çarptım. Eksi beş. Şimdi işareti değiştiriyorum. Eksi yaptım. Artı yaptım. Artı. Şunlar gitti. iki x ile on iki x'i topladım. on x'i pardon. on iki x iki ile beşi topladım. yedi. Derece iki olduğu için derece bire düştüğü için işlem bitti. Bölüm polinomu soruyorsa cevabım bu. Kalan polinomumu soruyorsa cevap bu. Zor bir işlem gençlik. Yap, yani biraz uğraşmanız lazım. Şimdi Px eşittir x küp artı yedi x eksi üç, Qx eşittir x kare artı x eksi bir polinomları veriliyor. Buna göre Px polinomunun Qx polinomunun bölümünden elde edilen bölüme kalan polinomunu bulunuz. Bulalım.
X küp artı yedi x eksi üçü neye böleceğim gençler? X kare artı x eksi bir. Hedefte ne var? X küpü bulmak. X kare en büyük dereceli terimi ne ile çarparsam x küp gelir? X ile. X ile x kareyi çarptım. X küp. X ile x'i çarptım. X kare. Eksi bir ile x'i çarptım. Eksi x. Buradan sonra ilk işlemimiz neydi? İşaret değiştirmek. Artıyı da eksi, artıyı da eksi, eksiyi de artı yapıyorum. Bakın artı x küp eksi x küpü götürdüm. Buradan ne gelir? Eksi x kare gelir. Şurada bak yedi x var. Artı x daha ne eder? sekiz x. Yukarıda eksi üç var. Şimdi amaç eksi x kareyi bulmak. Zaten x kare var. Eksi x kareyi bulmam için ne ile çarpmam lazım? Eksi bir ile. Eksi bir ile x kareyi çarptım. Eksi x kare. Eksi bir ile eksi çarptım. Eksi x, eksi bir ile eksi biri çarptım. Artı bir. Hemen işaret değiştiriyorum. Eksiyi artı yaptım. Eksiyi artı yaptım. Eksi artıyı da eksi yaptım. Eksi x kare artı x kare götürdü. sekiz x artı x daha dokuz x. Eksi üç eksi bir daha eksi dört bitti. Bölüm polinomunu soruyorsa bölüm x. Kalan polinomu soruyorsa kalan x budur. O kadar. Alışırsanız kolay bir işlem ama bunu gerçekten öğrenmeniz lazım. İleride çok çok işimize yarayacak. Diğer soruya geçelim gençler. Bak, bir px polinomunun yazalım. Bir px polinomunun x artı üç ile bölümünden elde edilen bölüm, bölüm buraya yazılır. X kare artı iki kalan nedir? üçtür. Px polinomunun. Eskiden şöyle bir işlem yapardık. Mesela on üçü dörde bölelim. üç kere dört on iki kalan bir. Şu on üçü bulmam için üç ile dördü çarpıyor muydum? Sonra da kalanla topluyordum. O zaman ben burada px polinomu bulmak için ne yapacağım gençlik? X kare artı ikiyi ne ile çarpacağım? X artı üç ile çarpacağım ve kalanla da toplayacağım. Bu kadar artı üç. Şimdi başlayalım. X kareyi ne ile çarpacağım? X ile. Sonra x kareyi ne ile çarpacağım? üç ile. Sonra iki ile neyi çarpacağım? X'i. Sonra tekrar iki ile neyi çarpacağım? üçü artı üç. Şöyle yapalım. X kare ile x'in çarpımı x küp. X kare ile üçün çarpımı üç x kare. Şurası iki x. iki kere üç altı. üç ile toplarsak dokuz. Cevabımız x küp artı üç x kare artı iki x artı dokuz eder. Diğer soruya geçelim. A üzeri altı artı iki a kare artı on iki bölü a kare artı iki bölü a kare artı iki ifadesinin en sade halini bulunuz. Bölün diyor. Biz de bölelim. A üzeri altı artı iki a kare artı on iki bölü a kare artı iki. Biraz zor soru gençlik. Sade gibi görünüyor ama bayağı bir zor. Şimdi gençlik a üzeri altıyı bulmam için a kareyi ne ile çarpmam lazım? A üzeri dört. A üzeri dört ile a kareyi çarptım. A üzeri altı. iki ile a üzeri dördü çarptım. Artı iki a üzeri dört.
Şimdi işaret değiştiriyor muydum? Eksi, eksi. Şunlar götürdü mü? Elimde ne kaldı? Eksi iki a üzeri dört. Yukarıda a üzeri dört yok. Sonra artı iki a kare artı on iki. Şimdi hedefte ne var? Eksi iki a üzeri dört. İlk önce a üzeri dördü bulmam için a kareyi a kare ile çarpmam lazım. Eksi ikiyi de bulmam için eksi iki ile çarpmam lazım. Eksi iki a kare ile a kareyi çarparsam eksi iki a üzeri dört. iki ile eksi iki a kareyi çarparsam eksi dört a kare. Gençlik tekrar işaret değiştiriyorum. Eksiyi artı yaptım. Eksiyi artı yaptım. Şunlar gitti. iki a kare dört a kare daha altı a kare artı on iki. E, altı a kareyi bulmam için en büyük derece bu. Bunu bulmam için altı ile çarpıyorum. altı a kare artı altı ile ikiyi şurada çarptım. on iki. Hemen işaret değiştiriyorum. Eksi eksi. altı kareden altı a kare çıktı sıfır. on ikiden on iki çıktı sıfır. Gençlik zor bir dersti ve dersimiz bitti. Görüşürüz.